Gel al. Kavga yok, tamam. Hadi ye. Kavga yok, beraber ye. Ye oğlum ye. Hayır, beraber yiyin, tamam. Oğlum. Gel bakayım, gel. Gel, korkma gel. Sen de çok güzel bir kedisin. Korkma korkma. Korkma oğlum ha. Al. Hı, ye oğlum sen de. Mızlama tamam. Mır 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 ne? Gel. Ah. Şu kedi yeni geldi. Biraz büyük. Diğerlerine göre. Bir parça büyük sanki. Ye. Yerken afra tafra yapıyor kendince. Hı? Oğlum sen de güzelsin değil mi? Gözlerine bakayım. Aferin senden ha. Tamam. Al ye. Al sen de ye. Al sen de ye. Tamam, korkma. Ah. Korkma ne? Gel oğlum. Gel. Ay tipe bak ya. Şunun suratına bakar mısın? Suratın, suratın sevimliliğine bakar mısın? Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Oo lan yiyeceğim senin tipini. Bak bak bak. Bir de sevdirir. Bak surata bak. Oğlum. Senin suratın nasıl? Suratına bakayım. Bakayım. Bir suratını göster lan. Gözlerini göster bir bakayım mı? Evet. Sen acıkmışsın. Sen yemeğe devam et. Oğlum. O benim güzel kedime bak lan. Bak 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 bak. Bak fare suratlı, bak bak bak. Bak so bak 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 bak. Karnını seveyim mi karnını karnını? <laughs> Karnını. Sen sevdiriyor musun? Hı? Hı hı. Tamam. Hadi yiyin bakalım. Hepsini ye bunların, tamam mı? Güzel kedi hadi. Hadi bakalım hepsini ye. Hadi bakalım, hoşça kal. Hoşça kal. Kapatıyorum. Gel oğlum. Gel. Hadi. Bir kere daha bakayım bir suratına. Gel. Gel oğlum. Gel sen de gel. Sarı da geldi şimdi. Gel. Bak şimdi nasıl mızırdayacak. Gel. Gel kaçma gel. Gel oğlum. Geldin mi fare surat? Fare surat, fare surat. Ben seni bir seveyim, seveyim biraz biraz. Oo. Hayır. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Oo. Kavga. Kulaklar indi. <laughs> Küçük müçük değil mi ya? Bakar mısın? Bak bak bak.
Vallahi kulaklar inik. Bak. <laughs> Lan fenasın sen ha Sarman. Vallahi fenasın. Ne yapıyorsun sen? Ne ne ne? Ha? Meydan mı okuyorsun ona? Meydan mı okudun ona? Meydan. Ho bak. Vallahi helal olsun sana. Gel bakayım. Lan kendinden büyük kediye meydan okuyorsun lan. Tipe bak. Heh. Vallahi şu büyük kediye meydan okudu resmen. Değil mi oğlum? Bu kediler çılgın ya. Vallahi çılgın. Hadi tamam. Beraber yiyin kardeş kardeş. Hadi hoşça kal.